Yüksek vasıflı çok sayıda göçmen kökenli insanlarımız var ve onların potansiyellerinin şirketler ve kuruş, kuruluşlar tarafından keşfedilmeleri için bize bir konsept ve özel araçlara ihtiyacımız olduğuna da inanıyorum. Ve kariyer odaklı kadınlarımızın bu yolda daha fazla teşvik etmemiz gerektiğini de düşünüyorum.
Yani Almanya'da doğdum, büyüdüm, kırk dokuz yaşındayım. otuz sene evlilikten sonra e, eski eşimden boşandım, tek başımayım. Evet, her şey zor ama biz kadınların başaramayacağımız bir iş yok. Yani
Çocuklar için, ailesi için, toplum için çaba göstermiş kadınlarımız, eğitim almak istemiş ama alamamış, daha sonradan e, kapasitesini geliştirmeye çalışan çok çeşitli kadınlarımız var. Hepsinin emeklerinin saygı görmesi ve e, kabul görmesi bence gerekiyor.
O kadar çok değerli insanlar var ki aramızda, hepiniz öyle. Ee, sadece bizi buraya kalkıp sizlere bir şey söylememiz değil, her birinizin kalkıp aslında bir şey söyleme durumu var. Dolayısıyla bunu birleştirdiğimiz zaman muazzam bir güç ortaya çıkıyor. Ben
Öncelikle böyle güzel bir program yaptığınız için çok teşekkür ederim. Eee, gerçekten harikulade buldum. Eee, çok verimli, eee, buldum programınızı.
Değişik değişik alandan değerli arkadaşlarım var. Bayanlar güçlü, bunları zaten her zaman görüyorduk ama burada birlikte toplanıp da bazı şeyleri paylaşmak benim için çok gurur verici. Ayrıyeten.
Burada bugün bulunmaktan çok mutluluk duyuyorum. Ee, çok verimli bir sunum oldu. Çok güzel insanlar tanıdık.
İlk defa katılıyorum. Çok mutluyum. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel bayanlarla tanıştım. Ee, böyle bir e, ortamda olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Eee, bu kadar çok bayanın bir arada olması ve bu kadar çok Frauenpower, kadın gücünün bir arada olması çok güzel, çok gurur verici, onur verici bir şey. Birbirimize
Böyle sizler gibi değerli insanların arasında bulunmak çok gurur verici. Network'ün genişlemesi, belirli sektörlerde, değişik sektörlerde kadın girişimcileriyle tanışmak, onların gücünü görmek kadar güzel bir şey yok. Bu bana büyük bir katılım oldu. Bundan herkesin ama herkesin kesinlikle.